Herkese yeni bir günden merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bizleri sorarsanız valla griple boğuşuyoruz. Biliyorsunuz Çınar grip ve hala düzelmedi. Okula da göndermiyorum hala. Yani aslında neşesinde, enerjisinde herhangi bir problem yok ama hani burnu sürekli akıyor, grip. O yüzden tabii ki de göndermiyorum. Bugün sanıyorum 7. gün falan. Hani 2 gün hafta sonu çıkarsam Çınar 5 gündür okula gitmiyor. Şimdi ablasıyla birazcık dışarıda dolaşmaya çıktılar. Nefes alsın istiyorum çünkü çocuk evde kaldıkça da bu grip iyice gerçekten sizi tıkıyor yani. Sesimden de anladınız mı bilmiyorum ama maalesef bana da bulaştı. Zaten bulaşmasa şaşarım. Benim gibi bağışıklığı yerlerde olan bir insanın böyle bir mikrobu almaması zaten enteresan olurdu yani. Direkt bulaşıyor çünkü zaten Çınar sürekli dibimde. Sürekli öpüyor, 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 öpüyor. Yani o çocuk öperken de diyemiyorum ki oğlum git hastasın bana bulaşacak. Diyemiyorum tabii ki. Diyemem yani. Ama işte bulaştı yani, yapacak bir şey yok. Böyle evdeyim. İşlerimi hallettim biraz. Ev işim çok fazla yoktu bugün. Dün bütün gün mutfağı temizledim. Allah'ıma şükürler olsun şu an mutfağım tertemiz. Diyorum ki bir süre kızartma yapmayacağım. Aslında dün de anlamıştım ben grip olduğumu ama bilmiyorum sizde nasıl olur. Ben böyle biraz kendimi fazla yorduğum zaman ya da böyle canım sıkkınsa, yani bence bağışıklık olarak daha bir düşüyorsunuz ve daha fazla böyle hastalığı hissediyorsunuz. Dün aslında böyle ilk işe başlayacağım zaman, yani mutfağı temizlemeye başlayacağım zaman o kadar kötü değildim ama böyle genzimin yandığını hissediyordum. Mutfağa bir girdim. Önce camı bir halledeyim dedim. Biliyorsunuz hani mutfak boydan boya cam ve pimapenlerin o kenardaki beyazlar bile mutfaktaki yağdan rengi değişiyor. Komple camı yağ çözlerle böyle hani kaç kat sildim bilmiyorum. Hani yağ çözü de bu sefer sildiğiniz zaman bu böyle dalgalı bir görüntü oldu falan filan. Gerçekten bayağı bir uğraştım camla. Sonra dolaplara girdim. Bu sarı güç almıştım. Göstermiştim onu bir videomda zannediyorum. Hani bir denemek için alayım dedim. Evet başarılı. Hani böyle çok kimyasal olmamasından kaynaklı. Bence çok şey değil. Çok zararlı olmadığını düşünüyorum. O yüzden böyle bildiğimiz yağ çözler kadar çok kuvvetli değil bence. Ama yine de gayet başarılı yaptı yani. Bütün dolaplarımı, duvarlarımı, camlarımı, halısını falan komple full temizledim mutfağımı. O yüzden çok çok rahatım, böyle tepeleri falan her yeri yağ çözlerle <laughs> gerçekten dün öyle boğuştum. Zaten sonra akşamında iyice gücüm bitti ve bildiğiniz saat 7.30 falandı dün. Ben uyumuşum. Hakan gelmiş ve uyumuşum orada yani. Saat 10.30'da kalktım. Hani bayağı bildiğiniz gribim. Sabah daha dinç uyandım ama Öyle ben de birazcık çıkıp dolaşacağım şimdi. Yani biraz hava alacağım. Çünkü gerçekten evde daha fazla tıkanıyorum. Tabii ki maskemi falan takacağım. Öyle yani. Bugün neler yapacağım? İşte bir tutarsam yine o etrafa süpürge tutacağım. Hani öyle küçük süpürgeyle yani çok detaylı bir şey yapmayacağım. Öyle tabii ki çocuklar var. İlla ki her yerde kırıntılar olabiliyor. Mutfak halım kurumadı daha. Dün sermiştim. Maalesef yağmur yağmış ben uyuduğum zaman. Öyle aslında genelde de içeride kuruturum biliyor musunuz? Dün böyle hava bir güneşli geldi. Dedim ki hani hava ala ala kurusun ama kuru işte. Olacağı varmış, yağmur yağmış. Neyse şimdi böyle biraz elime yüzüme bir krem mrem süreceğim. Ondan sonra da birazcık dışarı çıkacağım. Eksiklerimiz var. Kaşarımız bitti. <laughs> Demiştim ya yarım kilo kaşar almıştım fileden. Bitti yani. Gerçekten bir kaşar canavarıyız. Öyle birkaç daha eksik var gözüme çarpan. Hem de öyle birazcık market dolaşacağım. Biraz kendime gelmiş olurum en azından. Hazırlandım ben şimdi. Montumu da giydim. Maskemi takıyorum. <laughs> Şahane gözüküyorum gerçekten. Yo, biraz kendime geleyim diye böyle elime yüzüme bir şeyler sürdüm ama. Ah, yok yani. <laughs> Olmayınca olmuyor. Zorlamamak lazım. Anahtarımı alıyorum. Neyse bakalım çıkalım şimdi markette görüşürüz. Kıyamam. Üşüdün mü sen? Ya bu sürekli bizim kapının önünde de yatıyor böyle. Şimdi alt katta yatıyor. BİM'i gezdim bitirdim. Şimdi A101'e geldim. A101'de tabaktan, bardaktan başka bir şey yok gerçekten. Gerçi bugün aktüeli değil onun ama. Acaba bambularım için şöyle bir şey alsam mı diyorum. Gerçi Migros'ta bir tane çok güzel saksı görmüştüm. Onu alacaktım ama. Pardon.
Aynen öyle, doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Yani çok üstten atıyorlar anneanne, doğru söylüyor. Yapacak bir şey yok anneanne. Geliyor musun sen anneanne?
Marketten geldim. Yeni geldim sayılır. Şimdi kendime şöyle bir tane, hiç sevmesem de Mes'in kuşburnu çayını almıştım. Hani öyle bir denemek için. Çok böyle damak tadıma uyan bir şey değil ama gripken iyi geldiğini biliyorum. O yüzden kendime bir onu yapacağım. Bir nefes alacağım, sonra aldıklarımı göstereceğim size. Gitmeseydim keşke dedim gerçekten. Gripken de maske hiç çekilmiyor. Yani bir tek BİM'e uğradım, oradan A101'e uğradım. O kadar. Aslında böyle şok falan gezerim <laughs> diyordum kendimce ama. Hani belki dedim yukarı çıkıp Migros'a falan da bakarım. Ama yok. Şöyle çayımı yaptım. Bu burada demlenirken kendi kendine ben de size hemen aldıklarımı göstereyim. Şunları görmüşsünüzdür belki A101'de siz de. Bunun siyahı gelmiş. Hani görürsem alırım diyordum. Ben bunun beyazını kullanıyorum. Ya benim dolaplarımın hepsinin içinde mutlaka bu tarz raflardan var. Çünkü dolaplarım çok geniş bırakmışlar aralarını. Hani böyle çok aralıklı yani rafların arası. O yüzden sığmıyor yani. Hani kendimce öyle bir düzen yarattım ben. Bunu da neden aldım? Burada kahve makinemin falan olduğu yerde beyazı var bunun. Bu beyazını dolabın içine alacağım. Bunu da buraya koyacağım. Böyle siyah siyah daha uyumlu olur dedim. 12 liraydı bu arada. Fiyatı gerçekten çok iyi. Ben Teddy'den alıyordum bunları. Yani bu şeyleri bir ara Teddy'den hep temin ediyordum. Böyle 20-25 civarı falandı yani. Gerçekten fiyatı bana bayağı iyi geldi. İhtiyacınız varsa hatta hemen alın derim. Şöyle 4 tane petito aldım Çınar'a. Bunlar iyi oluyor böyle atıştırmalık istediği zaman en azından küçücük bir şeyle onu kandırabiliyorum. Şöyle bir tane sümbül aldım. Sümbülmüş bunun adı. Sümbül. Sümbülmüş yani. <laughs> Açtığı zaman böyle olacakmış. Şöyle. İçinde tomurcuğu var zaten. Aslında bir tane açmış olanı vardı ama yaprakları çok ölmüştü. Dedim ki bunun da zaten içinden çıkıyor. Ben bunun şimdi bakımına bir bakayım. Bunu güzelce bir saksıya ekerim. Bir tane saksım vardı hatta böyle küçük. Hatta şu fesleğeni ben biliyorsunuz budamıştım çünkü artık <laughs> böyle şelale gibi çok fazla büyümüştü. Onun içine de ekebilirim. Aynen öyle yapayım.
Sonra bir tane yine bu her zaman aldığım taş fırın odun ekmeği diye geçiyor. Bu gerçekten çok lezzetli. Ben çok seviyorum bu ekmeği. Burada karışık gösteriyorum A101 BİM. Bu metal rafla sadece A101'den ne aldım başka? Bir şey daha aldım ama. Ha, bir de bu çiçeği aldım. Başka bir şey almadım. Geri kalanın hepsi BİM. Şöyle şunlardan aldım. İki paket almıştım. Evet. Şöyle iki tane bonibon aldım. Sonra BİM'de gördüm balzamik sirke Kemal Kükrer'in. Ben çok severim balzamik sirkeyi. Özellikle böyle hani soğanlı yaptığım bir salataya böyle hani bundan birazcık koyarım. Çok ağırdır bilirsiniz. Hani böyle çok azıcık gezdirmek gerçekten çok büyük lezzet verir yani. Ondan aldım bir tane. Sonra şöyle beşli albeni aldım. Evdeki herkes bayılıyor albeniye. Bir tane bunu da A101'den aldım bu arada. İki tane bir şey aldım dedim ama yalan söyledim. Şu bütün Antep fıstıklı şöyle bir tane çikolata aldım. Sonra beyaz peynirim bitmişti. Bu peysanını kullanıyorum. BİM'in yeşil peysan olanını. Çok lezzetli. Biz çok seviyoruz. Sonra bir tane şöyle Kerem'in çubuk peynirini aldım. Tabii ki bir tane de Aknas artık. Bu ve ben özdeşleştik. Bu ve ben özdeşleştik. Galiba böyle. Evet, özdeşleştik. <laughs> Bir de şöyle bir kitap aldım Çınar'a. Köfte ve Patates İlginç Meslekler diye geçiyor. Bu bir hikaye kitabı ve böyle kitabın içinde şöyle karakterin adı Çınar galiba. İşte hani Çınar, Çınar kadar mı? Böyle sürekli Çınar'la ilgili hikayeler var. İşte yaşa Çınar falan diye. O yüzden aldım. Çınar bayılacaktır. BİM'den aldıklarım 140 lira tutmuş. A101'den de 30 lira tuttu galiba aldıklarım. Fazla bir şey almadım oradan zaten. Böyle işte bunlar burada dursunlar. Ben bunları güzelce bir sileyim, sonra yerlerine yerleştireyim. Ondan sonra çiçeği beraber ekeriz, sümbülümüzü. Yine mutfağa geldim. Çınar'a birazcık çorba ısıtıyorum. Hatta ısındı. Çok azıcık ısıttım, bir kepçe kadar. Çünkü yoğurtlu makarna yapacağım. Daha doğrusu yoğurtlu erişte. Bu kare eriştelerden kestirmiştim. Doğal yani. Çok da lezzetli, çok seviyoruz ailecek. Onlar burada haşlanıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle göstereyim mi? Mutfağımı yeni temizledim. Bir süre kızartma yapmayacağım dedim ama ikisi de patates kızartması diye birbirlerini gaza getirmişler gelirken. Patates kızartması istediler. Öyle birazcık patates kızartıyorum onlara. Söylediğim gibi Burada da kare makarnalarımız haşlanıyor. Bunlarla yoğurtlu makarna yapacağız. Sonra Çınar'ın da çorbasını ısıttım birazcık. Ona biraz çorba içireceğim.
Benim çorbam mı?
Evet anneciğim, senin çorban. Bu arada bu rafı da koydum buraya. Bence çok yakıştı. Güzel oldu.
Artık soğudu.
Kahve cezvelerim de şöyle böyle içi birazcık kireçlenmişti.
Anne az içebilir miyim? Anne az içebilir miyim ben?
Onu güzelce temizledim, yıkadım.
Anne içebilir miyim?
Şimdi içine sıcak su koydum. Burada bekletiyorum. Aşkım sen bir şey söyledin, ben seni duymadım. Özür dilerim.
No, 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 no,
Gel bakalım, otur böyle.
no, no, no. Ekmek yaptı. Bir.
Şimdi dediğim gibi yemekler olana kadar Çınar biraz çorbasını içsin. En son soframızı da gösteririm size. Yemeklerimizi hazırladık. Şöyle Çınar'a bunu sadece yoğurtlu yaptım. Öyle ayırdım onu. Patates kızartmamız var. Çınar çorbasını içti zaten. Defne de patates kızartması ve makarna istedi bugün de <laughs> enteresan bir şekilde. Benim canım bundan istiyordu aslında. Yani yoğurtlu makarna. Onlarla patates kızartması isteyince yanına da onu eklemiş olduk. Bu şekilde bize afiyet olsun. Akşam saatleri oldukça hastalık böyle iyice kendini belli etmeye başlıyor. Nefes alamıyorum yani, hani öyle tıkanmak anlamında değil de hani gripin böyle en kötü geçtiği saatler galiba. Gerçekten akşam saatleri vücudumda inanılmaz kırılıyor. Öyle yattığım yerden kalkamıyorum ama şöyle battaniyeye sarındım ve birazcık mutfağa geldim. Hava aldım biraz camdan. Hava almak biraz iyi geliyor çünkü. Ah. Yemeğimizi falan yedik. Biraz yedim yani, yiyebildim. Mutfağımızı toparladık. İçeride uzandım yani o saatten beri. Hakan geldi, o da yemeğini yedi. Onun dişçide bir işi var. Oraya gitti şimdi dişçiye. Ondan sonra da öyle yani, başka da bir şey yapmadık. Çınar daha iyi çok şükür. Aman o iyi olsun da. Yani biz bir şekilde atlatırız zaten. Ama benim şu çok kısa bir sürede geçirdiğim bu ikinci grip. Grip geçirmem de çok iyi bir şey değil aslında benim hastalığım açısından. Riskli bir durum yani. Ama oluyor yani, yapacak bir şey yok. Salona geçtim tekrar tabii ki. Kankim burada. <laughs> Ateşimi ölçeceğim.
Ben de ölçeceğim anne.
Kendi kendine ölçmüş bir şeyler.
Losun lo. 37.1.
Evet. Evet, 36.5 Çınar'ınki.
Bu okulda vardı değil mi?
Benimki 37.1.
Nane limon, nane limon yapayım mı sana?
Yarın bizi de.
Yok, istemiyorum.
Bu okulda vardı değil mi? 37.1.
İstemiyor musun?
İstemiyorum. Gördünüz mü Çınar'ın yüzüne ablasının tırnağı gelmiş. Ne oldu anneciğim gözüne?
Dur.
Ne oldu gözüne? Eyvah. <laughs> Üzüldün mü? Oo, üzülme, bir şey olmaz.
Acıdı.
Acır tabii ki. Efendim yavrum.
Kimya edebiyatta 83'te geçiyorum.
Aferin. Nereden bildin?
Hoca diğer sözlüğü de girmiş.
Ha. Vallahi sanırım kalkamayacağım artık. Saat 8.30 Sadakatsiz başladı. Yattığım yerde onu izleyeceğim. Tabii ki bu kuduruklar izin verirse. Oy oy. Ay yerim seni. Oy seni yerim aşkım. Ne oldu bu? Çınar, ben uyuyabilir miyim anneciğim?
Şey ama.
Çok mu özledin? <laughs> Boğuldum. Ama benim uyumam lazım birazcık iyileşmem için.
Ama sen iyileştin çikolata yiyince.
<laughs> Çikolata yiyince iyileşilir mi yoksa daha mı çok hasta olunur?
Daha çok iyileşir.
Öyle mi olunur?
Çikolatadan sonra ilacı hastalığı çok geçer.
Peki. Ne güzel bir çikolataymış öyle maşallah. Wow, sen iyileşmişsin be çak. Aferin sana. Ya vallahi bugün nasıl bir video çıktı bilmiyorum ama şimdi editlerim, yattığım yerden editleyebilirsem. Bakalım eğer ortaya bir şey çıktıysa yüklerim, yoksa yarın devam ederim bu videoya. Öyleyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.